Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni keşiflere çıkarmak ve kutsal kitap hakkında bilgilendirmek için buradayız. Harika Haber başladı. Bugünkü konumuz at kestanesi. At kestanesi kocaman gövdeli, dalları genişçe açılan görkemli bir ağaçtır. İlkbaharda dallarında beyaz çiçekten yapılmış minik şamdanlara benzeyen çiçek kümeleri açar. Sonbahara doğru bu çiçeklerin yerini dikenli, yeşil kabuklu toplar alır. Kabuklar açıldığında içinden parlak kahverengi bir tohum çıkar. İşte bu at kestanesidir. Ama dikkat! At kestanesi asla yenmez. İnsanlar yerse hasta olabilirler. Peki ismi neden at kestanesi? Eskiden bu tohumların ezilip atların bacaklarındaki ağrılar için kullanıldığı söylenir. Günümüzde ise at kestanesi özü bazı kremler ve ilaçlarda damar sağlığı ve ağrıların geçirilmesi için merhem olarak kullanılır. Çocuklar, İsa Mesih bu dünyada yaşarken birçok kişiyi iyileştirdi. Ama her çeşit hastalığa sahip olan kişiyi iyileştirdi. Bu hastalıklar bazen gerçekten çok büyük olabilirdi.
Oopsie!
Bu tür şeyler ya da bunlardan daha büyük şeyler olabilir. Mesela çocuklar, bu tür şeyler dışında İsa Mesih eski zamanlarda insanların asla iyileşmeyeceğini düşündüğü birçok hastalığına şifa verdi çocuklar. Yani onları iyileştirdi. Eski zamanlarda tıp pek gelişmiş değildi. İlaçlar bu kadar yaygın değildi ve bazen insanlar sadece soğuk algınlığı sebebiyle bile çok kötü durumlara gelebiliyorlar. O dönemde cüzzam denilen çok yaygın bir hastalık vardı ve bu hastalığa kapılan insanlar uzun süre ailelerinden uzakta yaşıyorlardı. Çünkü bulaş riski olan bir hastalıktı. Çocuklar, cüzzam öyle kötü ve öyle zor bir hastalıktı ki insanın bütün bedeni yaralar içinde kalabiliyordu.
Oh no!
O günlerde İsa Mesih büyük bir kalabalığın içindeydi. Ve aslında büyük bir kalabalık onu takip ediyordu. O sırada cüzzamlı bir adam yaklaşıp "Ya Rab, istersen beni temiz kılabilirsin" diyerek onun ayaklarına kapandı. Cüzzamlı bir kişinin ne kadar çok sancı çektiğini hayal edelim çocuklar. Ve unutmayın ki o dönemde bu hastalığın hiçbir çözümü yoktu. Adam İsa Mesih'e yaklaşıp "Ya Rab, istersen beni temiz kılabilirsin" diyerek onun ayaklarına kapandı. Ve İsa ona elini uzattı ve ardından çok ama çok büyük bir şey oldu çocuklar. Çocuklar, bu çektiği acının içinde bu adamın büyük bir imanı vardı iyileşmeye dair. İsa Mesih'in kendisini iyileştirebileceğini düşünüyordu. Ve İsa ona "İsterim, temiz ol" dedi. Ve adam o anda cüzzamdan iyileşti.
Wow!
İşte kimsenin iyileştiremediği adam İsa Mesih'le şifa almıştı. Çocuklar, bugün hayatımızı bir düşünelim. Çevremizde çok büyük bir hastalığı olan ya da küçük bir hastalığı olan, bir türlü iyileşmeyen ya da iyileşen ama tekrarlayan hastalıkları olan kişiler varsa, bu aynı zamanda sadece bedenimiz için değil, kalbimiz ve duygularımız için de geçerlidir. Eğer böyle kişiler varsa hayatımızda, bugün hepimiz için bu adamla aynı imana sahip olmayı diliyorum.
Çocuklar, bugün kendimize baloncuk yapacağız. Üflediğimiz zaman etrafa saçılan kocaman kocaman büyük baloncuklar. Aslında yıllarca kendimizi kandırdık çocuklar.
Çocuklar, ben de sizler gibiydim. Bu baloncukları deterjan ve suyla yapabileceğimi düşünüyordum. Ama defalarca denememe rağmen istediğim gibi olmadı. Çünkü malzemelerim bilmiyor olmama rağmen eksikti. Bunu yapmak için, yani baloncukları yapmak için, yapsak bile hemen patlamayan baloncukları yapabilmek için deterjana ihtiyacımız var. Suya zaten ihtiyacımız var ve az önce eksik olan en önemli malzemeyi açıklıyorum. Çocuklar, şeker. Şekere ihtiyacımız var. Şeker her şeyi değiştirebilen bir malzeme bu deneyde. Şimdi arkadaşlar Serap'ı yanımıza çağıracağım ve onunla birlikte dışarıdan aldığımız gibi hemen patlamayan baloncuklar yapabileceğiz. O zaman Serap gelsin. Serap hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen de eskiden baloncuk yapamayanlardan mıydın?
Evet, hep yaptığım zaman böyle neden olmuyor, neden yapamıyorum? Olmaz böyle şey, bir şey eksik. Yani daha önce aldığımız baloncuklar, yaptığımız baloncuklar oluyor da bizimki niye olmuyor diye hep soruyordum.
Çünkü eksik olan bir malzememiz vardı, öyle değil mi?
Ama evet, evet, aynen öyle.
Toz şeker. İşte bugün masamızda bu malzememiz de var. Öyleyse Serap, seninle birlikte bir malzemeyi sen koyarak, bir malzemeyi ben koyarak ortaya böyle bol bol köpük çıkaran baloncuk yapabiliriz, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle yapabiliriz.
Serap, o zaman deney zamanı başlasın. Evet Serap, ilk malzememiz nedir?
İlk malzememiz bir bardak ve su.
Tamam, bardağımız burada, suyumuz burada. O zaman bu bardağı suyla dolduruyoruz çocuklar.
Evet. Oh.
İşte suyumuzu doldurduk. Bir sonraki malzeme sırası sende Serap. Şimdi sanıyorum bulaşık deterjanı koyacağız, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi tabii ki ne kadar koyduğumuz çok önemli.
Ne kadar koymalıyız?
Normalde yarım bardak suya 2 yemek kaşığı koyuyoruz.
Tamam, o zaman bir bardak suya 4 yemek kaşığı mı koymalıyız?
Evet.
Tamam, o zaman.
Ama burada bir bardaktan çok daha fazla var. Bayağı bir doldurdun çünkü.
Tamam, o zaman.
Hop, bir.
Bir. Serap, diğerlerini sen koymak ister misin?
Evet, isterim.
Tamam.
Ve 2 taşacak. <laughs>
Taşsın, bir şey olmaz. Köpükler çıkarsa çok mutlu olurum.
3. Ah, evet, 3 ve
3, 4 ve sanırım biraz daha doldurman gerekiyor.
4.
Çünkü bir bardaktan daha fazla olduğunu söyledin, öyle değil mi?
Evet. Ama biraz karıştıralım mı?
Tamam, biraz daha koyabilirsin. Tabii.
Bir görmem gerekiyor. Oo, çok güzel.
Serap, bak orada çubuklarımız var, onlarla karıştırabilirsin.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Bir tane daha koyuyorum. Evet. Ve o
İşte. Uuu, taşan deney.
sana vereyim.
Tamam.
Evet.
Hop. Birazcık taşabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar.
Hı.
Deney yaparken bunların hepsi çok normal. Ve şimdi iyice karıştırdım. Tamam. Sırada ne var Serap?
Sırada toz şekerimiz var.
Aa, evet. Peki acaba toz şeker ne kadar koymalıyız?
4 yemek kaşığı.
Oh, tamam o zaman işte başlıyoruz.
Evet.
Of. Bir. Ve burada Serap aslında 2 kaşık var.
Hı hı.
Hop. Ve biz bunu da koyalım.
3. Biraz daha doldurup getireyim.
Tamam, ben de o sırada karıştırmaya devam edeceğim, tamam mı?
Hı hı.
Hop işte.
Geldim. İşte bu şeker ve daha rahat bir kabımız var.
Tamam. Serap, bardağımız bolca Taştı. O zaman biz buna daha şeker ekleyeceğimiz için hemen bu kaba aktaralım.
Hı hı.
Aktarırken de dökülebilir. Hiç sorun değil.
Hop.
İşte oldu.
Çok güzel.
Serap, şimdi burada kalan şekerimiz vardı.
Hı hı.
Hadi gelin birlikte böyle şuraya biraz daha şeker ekleyelim ve hatta biraz daha ekleyelim. Ve şimdi üzerinde kalan şekeri de buraya karıştıralım. Şurada kaşığın üzerinde şeker kaldı.
Hı hı.
Bak Serap, kolayca erimediği için hemen bunu yardımıyla şunu bir güzel aşağı indirelim. Ve şimdi karıştırmaya devam edelim. Serap, biraz daha su ve deterjan eklemeye ne dersin?
Su eklemeyelim, deterjan ekleyelim, olur mu?
Tamam, hadi deterjan koyalım biraz daha.
Tamam. Şimdi bol köpüklü yapacağız.
Ay Serap şu an bile köpürdü arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Bakın. Wow! Serap, sanki içinde bir fırtına çıktı, köpük fırtınası.
Evet. Heyecanlıyım Nora. Deneyelim, deneyelim.
Ama daha şekerler erimedi.
Olsun, deneyelim.
Serap, diğer materyalimle karıştırmaya devam etmek istiyorum. Şimdi bir tur daha karıştıralım. Arkadaşlarımız bunu şeker eriyene kadar bence bolca karıştırmalılar, öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Karışım çok önemli.
Hop. Serap, baksana dibindeki şekerler iyice eridi. Peki şimdi sana bir sorum var.
Evet.
Şu anda bu karışımımız baloncuk çıkarmaya hazır mı dersin?
Bence hazır.
O zaman denemek ister misin?
Çok, çok isterim.
Tamam, hadi Serap o zaman dene bakalım. Acaba bu karışımdan patlamayan, dışarıdan aldığımız gibi baloncuklar çıkacak mı? Hadi görelim bakalım.
Hazır mısın? Batırıyorum. Çıkartıyorum ve üflüyorum.
Oh!
Nora, Nora gitti.
Serap, evet patlamayan balon, inanamıyorum.
Patlamadı.
Hadi biraz daha yap.
Hazır mısın?
Evet.
Ah, gitti.
Serap, yakalamaya çalışacağım hadi.
Tamam, şimdi masaya üfleyeceğim. Bak, bak, bak.
Ah!
Az üfledim. Ah, patladı.
Serap çok güzel.
Hop. Denemek ister misin?
Serap gördün mü? Evet, ben de yapmak istiyorum. Tıpkı dışarıdan satın aldığımız gibi ve formülü çok basitmiş. Arkadaşlar ben balonumu üflerken size tarifi bir kez daha verelim. Bulaşık deterjanı, toz şeker ve su.
Oo, Nora kocaman çıkıyor.
Serap çok güzel.
Oo, bak.
İşte gördün mü?
Evet.
Oo, güle güle.
Hem de iki tane yaptım.
Bak düştü.
Hadi biraz daha deneyelim.
Ben de pipetle deneyeceğim. Olur mu?
Neden olmasın tabii ki de. Sence olur mu?
Bilmem.
Aa, Serap sanki birden fazla çıktı.
Dur kesmem lazım. Evet. Keselim.
Serap devam ediyorum yapmaya bak şimdi. Gördünüz mü? Aa, Serap, Serap bak.
Ah, evet bak Nora.
Pipetin içinden de çıkıyor. Çok güzel. Bakın masada görebiliyor musunuz?
Evet.
Patlamadı. Bakın.
Duruyor.
Masayı görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Burada.
Bakın işte burada. Patlamadan duruyor bakın. Gördünüz mü? Burada baloncuklar var.
Hadi sen de patlamayan bir balon şişir bakalım.
Şimdi deniyorum, tamam mı? Serap bak. Aa, benimki olmadı. Hadi bir daha deneyelim.
Birazcık daha deterjan koyacağım.
İşte oluyor. Tamam. Şimdi yukarıya doğru üfleyeceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte hemen patlamayan baloncuklarımız hazır. Hadi şimdi biraz daha üfleyelim. Kim bizim karşımızda durabilir?
Haydi bakalım.
Aa, Serap gördün mü? Bir sürü oldu bak. Şimdi tekrar deniyorum. Aa, bu sefer olmadı. Hadi deneyelim Serap, devam edelim.
Ve birkaç tane küçücük. Nora görüyor musun? Bak burada minnak minnak baloncuklar var.
Evet, çok güzel Serap. Gerçekten patlamıyorlar. Tamam hadi devam edelim. Çok güzel. Bakın.
Aa,
Ha! Serap bak, kocaman bir balon var masada.
kocaman. Bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar şşş, gelin gelin yavaş.
Patlatabilir.
Görebiliyor musunuz şunu? Bakın kocaman bir baloncuk.
Nora gördün mü ne yaptım?
Aa! Çocuklar Serap baloncuk içinde baloncuk yaptı. Serap bir kez daha dener misin lütfen?
Evet, deneyeceğim ama bununla deneyeceğim.
Nasıl? Bununla nasıl yapabilirsin?
Bunun bir ucunu keseceğim, şu kısmı.
Tamam.
Ondan sonra
Wow. Ha, ama o sırada ben denemeye devam etmek istiyorum.
ve bak şimdi bakalım çıkacak mı bununla da.
Ha, çok güzel. Hadi dene bakalım.
Patladı. <laughs> Bak şimdi.
Devam et yapmaya.
Ama önce ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Hafif bundan dökeceğim. Böyle.
Tamam.
Burayı köpürteceğiz. Böyle sabun yapalım.
Wow.
Bakalım neler olacak.
Tamam Serap, çok merak ediyorum ne yapacağını. Aa!
Gördün mü?
Wow Serap, peki içindeki baloncuğu yine yapabilir misin?
<laughs> Patladı.
Aa!
Oluyor, oluyor.
Serap inanamıyorum. Kocaman bir baloncuğun için bunu batırdığında patlamıyor ve içinde bir baloncuk daha yapabiliyorsun.
Evet.
Bakın arkadaşlar, iyi izleyin.
Bir yavru oldu. <laughs>
İki tane yan yana. Peki içine de yapabilir misin?
Evet, içine bence yaparım. Ah, içindeydi.
Ha, evet Serap gördüm.
Dışarı çıktı.
Hadi bir kez daha dene.
Aa, gördün mü?
Evet, içinde çocuklar sessizce yaklaşın.
Kümeler oluştu. Evet. Ah.
Ama şimdi patladı. Serap hadi hadi bir kez daha dene.
Onu büyütelim.
Sessizce yaklaşıp bizi izleyin.
Üç tane oldu.
Evet, hadi devam et Serap.
Evet.
Hem çoğalıyorlar hem azalıyorlar Serap, çok güzel.
Hı hı. Daha fazla büyük yapabilir miyiz diye düşünüyorum ki yapabiliriz bence.
Hadi deneyelim o zaman, neden olmasın?
Evet, deneyelim.
Patlıyor. Serap, bir baloncuk içinde bir baloncuk vardı. Bak şimdi kocaman baloncuğun içinde yavru baloncuk var.
Evet.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz onu? Wow Serap, çok güzel. Evet şimdi. Serap ben de baloncuğumu büyüttüm.
Oh, kocaman.
Bak kocaman bir baloncuk yaptım.
Aa. Hop. İçine üfleyeyim mi?
Evet hadi gel.
Hadi gelin.
Şimdi bunun içine tekrar üfleyelim.
Hadi. Bunlar yan yana durmayı çok seviyorlar.
Yan yana durmayı çok seviyorlar. Serap, gerçekten bu tarifle dışarıdan satın aldığımız kadar güzel baloncuklar yaptık. Peki bu deney bize Tanrı'nın sözünde neyi çağrıştırıyor Serap?
Tanrı'nın sözünde gerçekten bu baloncuklar aslında benim yüreğimde şu.
Tıpkı şekerin hani su katmanını güçlendirmesi gibi Tanrı'nın sevgisi de bizim içimize dokunur, bizi böyle sarar, korur ve güçlendirir.
Serap, biliyor musun, az önce ben sen yokken sadece bulaşık deterjanı ve suyla bir baloncuk malzemesi, bir baloncuk karışımı hazırlamaya çalıştım.
Hı hı.
Ama olmadı, biliyor musun?
Hı hı.
İşte tıpkı o şekerin eksikliği gibi Tanrı da bizim hayatımızda olmazsa hayatımızda hep bir şeyler eksik kalır. Çünkü bizi tamamlayan Tanrı'nın kendisidir. Kutsal kitap bu konuda bize mezmurlarda çok güzel bir şey söyler. Öyleyse Mezmurlar 91:4 gelsin. Seni kanatlarının altına alır, onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Yani her durumda, her zorlukta, her sevinçte Tanrı tıpkı bu koca baloncukların içindeki baloncuğu koruduğu gibi bizi korur, sarar ve sarmalar.
Hı hı.
Serap, ben şimdi gidiyorum ama senin bu deneyle ilgili söyleyeceğin son bir bilgi daha var. Biraz sonra görüşürüz, olur mu?
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Evet arkadaşlar, baloncukla ilgili size bazı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle baloncuk nasıl oluşur? Yaptığımız bu karışımın içine hava üflendiğinde sabun ve su havayı bir top gibi çevreleyerek etrafını sarar. Tıpkı bir örtü gibi. Böylelikle havada süzülen küre şeklinde bir baloncuk elde etmiş oluruz. Evet, peki yaptığımız ilk karışımda baloncuk neden hemen patladı? Çünkü su sabunla bir katman oluşturmaktadır. Ama bir şekilde su bu katmandan bir an önce kaçmak ister. Bunun için kendine küçük bir yol açtığındaysa içerideki havada çıkmak istediği için tüm baloncuk patlar. Peki, şimdiki yaptığımız bu deneyde içine koyduğumuz şeker neyi değiştirdi? Karışımın içine konulan şeker suyu yoğunlaştırarak baloncuğun etrafındaki su katmanını kalınlaştırdı ve güçlendirdi. Tekrar görelim mi? Evet, bakın. Patlamıyor. Wow, evet. Evet, harika görünüyor. Şimdilik bilgilerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.